Önce bir duyuru yapmak istiyorum. Yani küçük bir şov hazırladık. Öncelikle müdürüm İbrahim Hoca ve Gürkan Hoca'ya teşekkür ederim. Bu oyunu birlikte hazırladık çünkü. Amacımız sadece eğlenmek ve eğlendirmek. Biz hazırlanırken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.
Bilmece sorayım mı?
Hı? Sorun efendim.
Başı ü, sonu züm, üzüm. Bağda yetişir nedir? Aferin. Çok akıllı çocuklar hoca.
Hayatım böyle on numara. Forma giymek on numara. Kur'an çarpsın on numara. At keyfim meyfim on numara. Hayatım böyle on numara. Forma giymek on numara. Kur'an çarpsın on numara. At keyfim meyfim on numara.
Bu sinir içinde, bu stres ve sinir içinde ben on sene yaşayacaksam demek ki milli piyango bana vuruyor. La bu olmaz. Her şeyden ben uğraşamam. Ben her şeyi takip edemem arkadaş. Ben her şeyin peşinde. Vallahi takayım kafama ya, sinirim bozuluyor ya. Takma diyeyim. Takma kolay, takma cümlesi. Ya takma boş ver. O kolay. Ama gel de takma.
Keyfime yok diyecek o. Yemin etsem başım ağrımaz ağrımaz. Orta şekerli kahvem asla saatini şaşmaz. Keyfime yok diyecek o. Yemin etsem başım ağrımaz ağrımaz. Orta şekerli kahvem asla saatini şaşmaz.
Gümüş gerdanınla, tutsaktı ben ellerinden. Mükemmel bir fil tadında, hatta gözlerim önünde. Bana göre biri var, kabul delice. Ona haber veriyor, o gün gelecek. Hey. Dilime dolandı, dilim dili gelip gidiyor. Bilemedim ne yapayım, şu an konuşmanın ne gereği var? Göremedim saati, akıyıp geçiyor kafa Leyla. Oh.
Uh, how are you?
Demek ki
Uh, can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim yok.
How can I get to Taksim?
Taksim. Nasıl güzel.
Gümüş gerdanında, tutsaktı ben ellerinden. Mükemmel bir fil tadında, hatta gözlerim önünde. Bana göre biri var, kabul delice. Ona haber veriyor, o gün gelecek. Hey. Dilime dolandı, dilim dile gelip gidiyor. Bilemedim ne yapayım, şu an konuşmanın ne gereği var? Göremedim saati, akıyor geçiyor kafa Leyla. Allah.
Profesyonel değilim ama ben kendi dalımın her şeyinde uzmanım ve benim önüme ne çıkarırsa çıkar uzmanım. Dünya mutfağında da uzmanım. Çünkü ben gördüğüm bir kere bir tekniği öğrendim. Her şeyde ben uzmanım ve her zaman da en iyi uzman da ben olacağım.
Bilmem ne. Hissettiğim bu şey ben yarımda kaldı. Aramadım bak beni bitiren şeyine de aşk yola getiren. Bize niye yol veriyor şüpheler? Soruyorum hep bunu sence neden? Öyle diyorlar hani reçeten sırıtıyor ay bana geceden. Ona el salladım pencereden. Söyle tüm bunlar sence neden?
Yeter ya.
Yeter ya! Allah aşkına ya ne yapıyorsun ya? Çocuklar biz bunları anlattık. Bunları biz burada küpayla anlattık, kalemle anlattık. Bu masayla, aytemle anlattık. Dolmuşçuyla, davulcuyla, zurnacıyla anlattık. Yeter ya. İnsanın bilinç altını üstüne getirdiniz ya. Allah aşkına şimdi ben burada sizlere yardım
Düşmanlarla yarışırız, para çok, para çok. Mankenlerle yarışırız, güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüzde çekemeyen çok çok. Ne kadar havamız var, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde, sizde ne var söyle söyle. Hayat bizde, her şey bizde, sizde ne var haydi söyle.